Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayçiçeği öreceğiz. Tabii ki bu kadar büyük örmeyeceğiz. Bunu ben örnek olarak göstermek istedim size. Orta kısmını kahverengi, arka kısmını yeşil kullanıyorum. Yaprakları sarı ama siz istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Mesela bazen görüyorum pembe renkte ayçiçekleri yapıyorlar, kırmızı renkte yapıyorlar. Siz istediğiniz renkte yine kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Kahverengi olarak ben Bonbon Lüks kullanıyorum. Bu orta kısmını yapmak için. 98-297 numarasını. Arka kısmında yine Nako Pırlanta kullanıyorum. 33-30 numarasını. Bilenler bilir, Bonbon Lüks Nako'ya göre biraz daha ince ve yumuşak yapıda bir ip. Ama bu benim için çok zorlayıcı olmuyor. Yani bana çok sıkıntı olmuyor. Ama siz dersiniz ki ben ikisini de Nako kullanayım ya da ikisini de Bonbon kullanayım. İstediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim açımdan çok fazla sıkıntı olmadığı için ben bu rengi daha fazla yakıştırdığım için bu rengi kullanıyorum. Başlamadan önce sarı rengimi de göstereyim. Kartopu Baby One kullanıyorum. K154 numarasını. O zaman tığımızı, makasımızı ve ilmek belirleyicimizi alalım ve başlayalım. Evet, sihirli halka yaparak başlıyoruz. Ben kahverengi de çok fazla görünmez diye yeşille göstermek istedim. Zincir çekip sabitliyorum. Birinciyi yaptım. İlmek belirleyicimi taktım. 6 tane sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamın içine. 2, 3, 4, 5 ve 6. Kısa ipini çekip halkamı kapatıyorum. Şimdi gül videosunda bana çok fazla mesaj geldi, onu belirteyim. Güllerimiz sizin kadar büyük durmuyor diye. Benim elim çok gevşek arkadaşlar. Yani çok sıkı yapmıyorum. Hatta elimden geldiğince bol tutmaya çalışıyorum ben her çiçeği yaparken. Ay çiçeğini yaparken de öyle yapacağım. Yine siz elinizi çok bol tutarak, çok gevşek tutarak örmeye çalışın. Sihirli halkadan itibaren. Bunu söyleyeyim baştan. Kaydırdım birinciye. Bir tane zincir çektim ve aynı yere tekrardan sık iğne yapıp ilmek belirleyicimi taktım. Şimdi hepsini çift batacağız ve bu etrafındaki sayıyı 12'ye çıkaracağız. 2, 3, 4 aynı yere, yandakine 5 ve 6, bir yana geçtim. 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Buradan en baştakinden ilmek belirleyicimi çıkarıyorum. Kaydırıp bir tane zincir çekiyorum. Tekrardan kaydırdığım yere en baştakine bir tane sık iğne yapıp ilmek belirleyicimi takıyorum. Şimdi bir tek bir çift olarak gideceğiz. Yani buraya bir tane yaptım. Yandakine geçiyorum. Buraya iki tane yapıyorum. Yandakine geçiyorum. Bir tane. Onun yanındakine iki tane. Tek, çift. Bu şekilde devam ediyorum. Ve en sondakini de çift yaptıktan sonra yine baştakini çıkarıp kaydırıyorum. Her zaman çiftle bitmek zorunda. Ona dikkat ederseniz doğru yapmış olursunuz. Bir tane yaptım. Şimdi iki tek bir çift olarak gideceğim. Yani bir tane yaptım. Yandakine yine bir tane yapıyorum. Üçüncüye çift yapıyorum. İki tane. 1, 2, yandakine çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum yine. En son çifti yaptım. Yine ilmek belirleyicimi çıkarıyorum. Baştakine kaydırıp zincir çekip aynı yere tekrardan sık iğne yapıyorum. Şimdi 3 tek bir çift olarak gideceğim. Yani hep böyle bir tane fazla yapıp ilerliyoruz. O şekilde büyütüyoruz. 1, 2, 3. Buraya çift yapıyorum. 1, 2, 3 ve yandakine çift. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum ve çiftle bitmek zorunda. Bunu unutmayın. Buna dikkat ederseniz doğru yaparsınız. Çift yaptım, bitirdim. Şimdi son sırayı yapacağım. Yani 4 tek bir çift yapacağım ve kapatacağım. Yani keseceğim, bitireceğim. 1, 2, 3, 4 ve buraya çift. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim.
Çifti de yaptım. En sondaki çifti ve baştakini kaydırıp zincir çekip biraz uzun, çok uzun değil. Şu kadar uzunlukta kesiyorum. Şimdi bunun aynısından kahverengiyle de yapacağım. Evet, kahverengisini de yaptım. Gördüğünüz gibi arasındaki fark böyle oluyor. Şu sihirli halka yaptığımız yerleri böyle üst üste getirip yaprakları yapacağız. Şu üst üste getirdiğimde görüyorsunuz şöyle kahverengi daha küçük. Ama dediğim gibi bu benim için sorun olmuyor İçerisine elyaf koyduktan sonra. Bunu yine istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Yani buradan da batıp başlayabilirsiniz. Şuradan da batıp başlayabilirsiniz ama benim size tavsiyem bu bitirdiğimiz yerden batın. Bu yeşili de yine bu tarafından. Yani bu tarafı böyle gelecek. Yine bitirdiğimiz yerden batıp bu iki uzun ipi de içinde koyup buradan elimizle tutuyoruz onları ki çıkmasınlar. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Önce ipimi sabitleyeceğim. Şu kamerayı netleyelim. Ben zincir çekerek sabitliyorum. Kayıt ikisini de birlikten geçirip zinciri çekip bu arkadaki sarı ipi biraz çekiştiriyorum. Şimdi hep trabzan olarak çalışacağız. Sadece şu kısımlarda, şu sivri kısımda zincir yapacağız. Doladım ipimi. Yan taraftakine kahverengiden ve yeşilden geçirip ikili trabzan yapıyorum. Yani iki kere de çıkıyorum. İki kere doluyorum bu sefer ipimi. Aynı yere batıp çıkıyorum. Bu sefer 3 seferde çıkacağım. 1 2 ve 3. Şimdi ipi tığıma 3 kere dolayacağım. Yine aynı yere batıp bu sefer 4 kere de çıkacağım. 1 2 3 ve 4. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Ve zincirlerimin en altında şöyle bir yer oluyor. Şu bir dakika netlesin, bir daha göstereyim. Netleyelim kamerayı. Zincirlerin başında şöyle bir kısım oluşuyor. Buradan sık iğne yapıyorum.
Tekrardan bu sefer 2, 3, 4 olarak gitmiştik. Şimdi 4, 3, 2 olarak geleceğiz. 3 kere doladım tığıma ipi. Bu sefer yan tarafına, yani buraya değil de yanındakine yine kahverengiden ve yeşilden geçirip 1, 2, 3, 4. 2 kere doladım. 1, 2, 3. Bir kere doladım. 1, 2. Şimdi tekrardan bir kere doladım ve yan taraftakine bu sefer yarım trabzan, yani hepsini bir seferde çıkıyorum. Bir tane yaprağımı oluşturdum. Şimdi tekrardan bir kere doladım. Yan taraftakine batıyorum. Hem kahverengiden hem yeşilden. Önce ikili, iki kere doladım. 2, üçlü, 3 kere doladım ve dörtlü. 2, 3, 4. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Zincirlerin en başındaki böyle bir yer oluşuyor. Hemen trabzanla zincir arasında böyle bir yer oluşuyor. Oraya batıp sık iğne yapıyorum. 3 kere doluyorum. Yan tarafa batıp 4, 2 kere doladım. 1, 2, 3, bir kere doladım. 2, yine bir kere doladım ve yan taraftakine tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, şimdi yarısından fazlasını ördüm ve şu sarı ip dışındakileri böyle içine koyacağım ve içine elyafla dolduracağım. Alabildiği kadar elyaf koyuyorum içine. Evet, elyaf doldurdum biraz. Biraz daha koyarsam yüksek ihtimal çok zor kapatırım bunu. O yüzden bu kadar yeterli. Şimdi devam ediyorum. En son tek yapmıştım. Yine ikili, iki kere doladım. 1, 2, 3, 1, 2, 3 kere doladım. 1, 2, 3 ve 4. 3 zincir çekiyorum. Baştaki yere sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 kere doladım. Çıkan elyafları içine koyuyorum ve 2 ay çıktı. 1 2 3 4 2 kere doluyorum. 1 2 3 bir kere doladım ve yandakine yeşile de batıp bir kere de hepsini çıkardım. Şöyle netleyeyim size. Şimdi bu şekilde yüksek ihtimal buraya iki tane daha yaprak sığacak. Onları da hemen yapayım. Şimdi şuraya en son kalan sık iğneye tekli denk geliyor. Onu da yapıyorum. Ve bu en baştakine, yani ilk başladığımız zincir çekerek başladığım yere batıp şöyle kahverengiyi almadan kaydırıyorum. Ve arka tarafında bir tane zincir çekip yine biraz uzun kesiyorum. Daha sonra şu arkadaki iki sarı ipi birbirine sıkıca bağlıyorum iki kere. Şu yapraklarını düzeltiyoruz. Ve işte bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip yorum atarak bana destek olursanız çok minnettar olurum. Yine yaptıklarınızı benimle paylaşırsanız da çok sevinirim. Buna yine çöp şiş takıp ben yapıyorum. Buket yapabilirsiniz ya da böyle bir sürü yapıp saksınıza koyabilirsiniz evinizde. Umarım hepiniz çok kolay bir şekilde yaparsınız. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Elinize, emeğinize sağlık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.